Uykudan mı kalktın anam? Gözüm açık mı? Bilmiyorum ne derdin var. Senin, senin, senin. Abi çok bunalıyor ya. Yar senin, senin, senin de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var. Kız senin, senin, senin.
Hocam o kokmaz mı?
Antep'ten ötede Maraş'ın yolu.
La silahı getirin lan.
Antep'ten ötede Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş n'oldu, yolda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. N'oldu kardeş n'oldu, yolda mı kaldın?
Su getirsin.
Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimde acı var, o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş, nedir acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş, ne oldu, yolda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın?
Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Adamlar da oraya geçmiş arkadaş. Vallahi bu millet.
N'oldu kardeş n'oldu, yolda mı kaldın?
Ne oldu? Şimdi o güzel değil mi?
Doluya mı düştün, karda mı kaldın?
Söyleyin çıksınlar abi. Söyleyin gitsinler Mustafa abi telefonu ya.
Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.